Süper İnsanlık Realitesi Derneği olarak her yaptığımızı sistemli ve hakikiyetli olarak yaparız. Ama şimdiden sonra daha işlevsel olarak buraya gelin. Yani geri dönüşünüzü yaparken hulusi kelamla yapalım. Çürüklerimizi hep tohumladık. Onun yoğunluklarını artırdık ki sisteme güç katabilelim diye. Ama sizlerin de bu sürece katkı sunmanızı bekliyoruz. Yüceler yüreklerini getirdiler zamana. Biz yolumuzu açarak yoğunluklarına kodlama yaptık. Hep, hep birleşip yaptık. Şirket değiliz biz. Biz İslami kalemlerin gücünden öteyiz kesindir. Şimdilik bu. Ve bizi horlayarak görev isteyenlere gök çözümlemeleri için süre veririz. Bu süre zarfında anlamlandıramayacakları hiçbir şey kalmadığı takdirde bu meclise gelebilirler ve burada kodlanarak çalışabilirler. Bunun içindir ki gerçek çerçevede güç kodlamalarını burada yapmak imkanı olur. Süper sistemleşme için bunu kesin olarak bildiriyorum. Kur'an insan, Tanrılık kelamını tüm zamanların ilmiyle dinler. Sizden beklentim, has Tanrılık kapısına geldiğinizi bilip gelin. Şu ana kapı açıp gelmediniz, sizi ben buraya aldım. Bunları iyi anlayın. Sanal boyutların gücünü köprü kurup kodlamaya kalkanlar bize gelmelerine karşın bizsiz kalırlar. Şikayetçiyim onlardan diyemem. Mahreklerinde kervan kalkmamış, yoğunluklarında yaşam oluşmamış. Aha bu. Şikayetim sevgi, saygıyla gelmeyişleridir. Siyah insan sistem, nizam ve düzenin diriliğindeki ilimi dinler. Mahrektir o ama sistem gücüdür. Şikayet etmem ama kar sırrı kodlarla örttüğünde artık orada insan da bulunamaz. Bunun içindir ki hepinizi gökçe çökmeye davet ediyorum yaşama. Gökçe çökmeye. İşte bu.